Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahri Evcen Karat'ta fethetti. Burak Özçivit'in yorumu ne oldu? Oyunculuğuyla olduğu kadar güzelliğiyle de adından söz ettiren ünlü oyuncu Fahriye Evcen yine zarafetini konuşturdu. Kendisı İbi oyunçu olan Burak Öçivitlə mutlu bir evliliği olan Fahriye Ercen qısa bir süre öncə TRT 1-də Atarsıq Büyük Selçuklu dizisi ilə yenidən ekranlara dönmüşdü. Reklam anlaşmaları ilə adından söz etdirən Fahriye Ercen həm setləri, həm də sosial mediada hızlı bir dönüş yaşdı. Bir paylaşımı ilə böyük bir səs gətirən gözəl oyunçu Fahriye Ercen Son pozlarıyla sosyal medyada yine salladı. Karata Fahriye İlçin pembe tonlarındaki kıyafetleriyle göz kamaştırdı. I've been put through I never got anyone